Herkese selamlar. Yeni bir analiz videosuyla karşınızdayım. Öncelikle burada yapacağım teknik analiz hiçbir şekilde al sat ya da tut tavsiyesi içermeyeceğini özellikle belirtmek isterim. Bu arada kanalıma abone olup bildirimleri açık tutarsanız beni mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Evet, seans içi bakacağımız hisse senedi Tüpraş. Tüpraş'ın da son iki günlük aşağı yönlü geri çekilmelerinde yüz altmış dokuz seksen üzerinde kaldığını görmüş oluyoruz arkadaşlar. yüz altmış dokuz seksenin üzerinde kaldığı sürece yüz yetmiş dokuz otuz bölgesine doğru hareket potansiyeli karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Şayet yüz altmış dokuz seksen bölgesi seans sonuna kadar eğer altına sarkacak olursa yüz elli dokuz yirmi bölgesinin burada önlemini almanız gerekebilir. Aşağıya yedek akçe ayırmanız daha doğru olacaktır. Şu an için R S I'miz günlükte elli dokuz virgül kırk, M A C D'miz sat sinyali veriyor. Fakat dediğim gibi son iki gündeki bir tutunuşu yüz altmış dokuz seksen bölgesinin üstünde olduğu için yüz yetmiş dokuz otuz bölgesine doğru hareket potansiyelini kuvvetlendirebilir. Tabi buradaki maliyet noktanız da geri, geri gelecek olursa stop noktanızın olduğunu da bilmenizde fayda var arkadaşlar. Geçelim Tüpraş'a. Tüpraş saatlikte bakın kırılıma doğru gidiyor. R S I'miz kırk beş virgül yetmiş üç, M A C D'mizdeki satışların da geri çekildiğini ve şu an için ufak da olsa bir hacim topladığını görebiliyoruz arkadaşlar. Saatlik grafiğimizde ise yukarı yönlü burada şöyle bakacak olursak arkadaşlar yüz altmış dokuz seksenin üzerinde kaldığı sürece ki keza gördüğünüz gibi dün ve bugün de şu an için yüz altmış dokuz seksenin üzerinde kaldığını bize göstermiş oluyor ve iki olumsuz haber ile gördüğünüz gibi üzerinde kalmayı başardı. yüz altmış dokuz seksenin altında sarkmadığı sürece saatlik grafiğimizde ise şu an için yukarı yönlü baktığımızda yüzde iki buçukluk yukarı yönlü bir kar marjının karşımıza çıkacağını bilmenizi isterim arkadaşlar. Evet, Tüpraş'tan bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.